Evet, bugün yeni bir çalışmaya geçeceğiz. E, ikinci online eğitimimizin öncesinde bir hazırlık olarak e, eğitimde yapacağımız çalışmayı göstermek istiyorum. Sol tarafta araçlarımız var. Kalem aracını alıyoruz. E, bir dalganın üzerinde hareket eden bir tekne animasyonu yapacağız. üç dört saniyelik bir şey e, şu an için bize yeterli olacak eğitim esnasında yapacağımız çalışmada. Ama şu anda bir saniyelik bir görüntü yapacağım. E, yirmi dört kare çalışacağım. Bir saniyelik görüntü için yirmi dört kare bize oldukça yeterli olacaktır. Evet, dalgayı nasıl yapıyorum? Alttaki çizgiyi zaten görüyoruz. Ee, yeni bir sayfa açtığınızda bir önceki sayfanın e, görüntüsü flu bir şekilde yansıyor. Siz o e, harekete bakarak, e, onun üzerinde küçücük değişiklikler yaparak e, bir dalga e, formunda çizgi çiziyoruz. Evet, bir su dalgasını yirmi dört kareye dağıtıyorum. Daha sonra bunun üzerine bir tekne çizeceğiz ve teknenin su üzerindeki hareketini göstermiş olacağız. Evet, mesela burada bir boşluk kaldı. Bu tür boşluklar ileride bize sorun yaratır. O yüzden şu an için tamamlayalım. Çünkü boya kovasıyla boyarken, e, taşabilir. yirmi dört kare çizdim. Bir bakalım örneğimize. Evet, şimdi bunu ne yapıyoruz? Boyayalım. E, sol taraftaki araçlardan boya kutumuzu seçiyoruz. Bir renk alıyoruz ve boyuyoruz. Bütün, e, dalganın, e, aşağı kısmını, yani gökyüzünü boyamayacağız. Dalga olan kısmını boyuyoruz. Birinci sıradan başladım ve boyayarak ilerliyorum. Evet, şu anda kontrol ediyorum. Bütün dalgaları boyamışız. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tekne çizeceğiz. Ee, bunun için ne yapmamız lazım? Yeni bir layer oluşturmamız lazım. Ama öncesinde ben gökyüzünü de boyamak istiyorum. Gökyüzümüzü de boyayalım. Birinci kareden itibaren biraz daha açık bir renge boyadım alt tarafa göre.
Evet, tek tek sayfaya dokunuyoruz. Daha sonra boyayacağımız yere dokunuyoruz. Ve boya kovası o alanı tamamen boyamış oluyor. on yedinci sayfadayız. Sayfaları geçip parmağımıza dokunarak boyamamız yeterli oluyor. Şu anda yirmi dördüncü sayfaya kadar boyadık. Oynattığımda geri planı da görmüş oluyoruz. Ne yapacağız? Yeni bir layer açacağız. Yeni bir layer birinci sayfadan itibaren teknemizi çizeceğimiz alan olacak. Basit bir tekne çizmek istiyorum. Çünkü çok karmaşık çalışmalar yapmayın. Olabildiğince sade çizerek devam edelim. Boya kovasını alıyorum ve canlı bir renge teknemizi boyuyorum. Bayrak farklı bir renk olsun. Evet, şu anda onu boyadım. E, araçların içerisinde seçici vardı. Daha önce e, bir top üzerinde hareket ederken, e, çalışma yaparken görmüştük. E, seçiciyle seçtikten sonra kopyalaya basıyoruz ve e, artık kopyaladığımız tekneyi diğer sayfalara taşıyabiliyoruz. Şimdi bu tekneyi biraz daha sayfanın başına götürüyorum ben üzerine tutup sürüklediğimde. Teknem kağıdın dışından giriyormuş gibi, yani kameraya dışarıdan giriyormuş gibi algılansın istiyorum. İkinci kareye geçiyorum, yapıştırıyorum. Teknem burada. Üçüncü kareye basıyorum, yapıştırıyorum. Teknemde e, bu üzerindeki referans e, çizgisinden hareket ettirerek e, onun oynamasını sağlayabilirsiniz. Bu ne işe yarayacak? E, dalga üzerinde hareket ederken e, bazen burnu aşağı doğru inmesi dalgalar sebebiyle, bazen yukarı doğru çıkması teknemize bir hareket kazandıracaktır. Evet, devam edelim. Çok hızlı ilerletmiyoruz. Yine yavaş yavaş ilerletiyoruz. Şu anda basit haliyle çiziyoruz. Daha sonraki çalışmalarda mesela e, bayrak kısmını ayrıca bir layer olarak çizebilirsiniz ve o da rüzgarda e, sallanabilir, dalgalanabilir ve bu çalışmamıza bir zenginlik katabilir. Ama şu an için herkesin sadece e, telefon kullanarak yapabileceği bir uygulama e, olması için bu basit uygulamayı seçtik. E, bu basit uygulama daha önce de belirttiğim gibi çok e, donanımlı bir uygulama değil. Oldukça basit, e, yeterli aracı da sahip bir uygulama değil. Ama şu anda herkes bir tablete ya da bir bilgisayara sahip olamayabilir. E, telefonuyla e, basit bir şekilde bu hareketleri yapabilir. Şimdi e, ilerleyen süreçlerde birer tablet edindiğinizde e, diğer uygulamalarla daha detaylı çalışmalar yapmak mümkün olacak. Ama şu an için sadece animasyonun mantığını anlamanız için e, bu tarz kalıp bir animasyon yapmış olalım. Sadece buradaki amacımız hareketi çözümlemek ve animasyonun mantığını kavramak. Şimdi geldik son kareye. Şimdi aslında ben evet bu şekilde biraz dışarı çıkmasını istiyorum. O yüzden bir önceki çizimimi evet şimdi oynatalım. Evet, teknemizin ilerleyişini görüyoruz. Bu, bunu biraz daha zenginleştirelim istiyorum. Ne yapabiliriz? Yeni bir layer ekleyelim ve tekrar birinci kareye dönelim. Birinci kareye döndüğümüzde kalemi alalım ve bir de güneş çizelim. Evet, güneşi boyayalım. Ee, birinci karedeydik. Tekrar seçicimizi alıyoruz ve onu kopyalıyoruz ve diğer sayfalara taşıyoruz. Ne yapalım? Güneşimiz yükselsin yukarıya doğru. Bunu yapmış olalım. Evet, birbirini takip eden hareketler olması lazım. E, güneşi yapıştırırken, kopyalayıp yapıştırırken lütfen ona dikkat edin. E, bir aşağıda bir yukarıda değil, aynı doğrultuda devam etsin. Evet, güneşim kameradan dışarıya doğru çıkabilir. Buradaki amacımız sadece bir zenginlik katmasını sağlamak. Mesela siz isterseniz bir de bulut ekleyebilirsiniz buna. Bir taraftan da bulut geçebilir, bir kuş geçebilir. Karşıdan başka bir tekne geçebilir. Ama benim şu anda göstermek istediğim şey sadece bir hareket mantığını kavramaya yönelik. Evet, güneş tepeye geldi. Daha sonra aşağı doğru iniyor o da. Evet, eğer güneşi bu kadar uzaklaştırırsak bu sefer hızla gelmiş olacak. O yüzden güneşimizdeki yavaşlığı da göstermek adına hareketler arasındaki geçişi küçük küçük veriyoruz.
Mesela göstermek için yapıyorum. Güneşimiz burada da hızla buraya kadar gelsin. Buradan da dışarı çıksın. Evet, şimdi oynatalım. Evet, güneşin oradaki hızını görüyorsunuz. O da güneşin bir sonraki karedeki mesafesini uzattığımızdan kaynaklanıyor. Evet, şu anda basit haliyle böyle bir çalışma yaptık ama bunu zenginleştirmek e, sizin elinizde. İkinci eğitimde e, bunun üzerine çalışma yapacağız. Lütfen öncesinde bu çalışmayı e, sizler de bir kez olsun denemiş olun.